Değerli dostlarım, Erzincan'dayız.
Kıyamete kadar ileri dönük hesabını kanımızla, canımızla gördüğümüz gündür on beş Temmuz.
Can Erzincan. Bu akşam biz de on beş Temmuz Şehitler e, Günü'nde, bayramındayız.
Bunu söylemeniz kafi. Ötesine gerek yok. Peki yeter mi?
Burada etkinlikler var.
Başka bir şey icap etmiyor mu?
Ona denk geldik.
Ediyor.
Sizlerle de onun anısını paylaşmak istedim.
Onu bir şiir okuyalım, ondan sonra konuşalım. Az konuşacağım dedim, deminden beri konuşuyorum.
Burası dört yol mevki.
Diyecek ki Erzincan, az konuştuğum buysa çok konuştuğum gün gelme.
Erzincan'ın en işlek olduğu, hayatın attığı yer.
Az konuştuğumuz gün.
Ee, şu taraf Kurtuluşu nedeniyle on üç bu cadde ismi on üç Şubat Caddesi.
O gün şehitlerimiz vardı. Onların hepsinin ruhlarının aziz hatırasına Üstad Necip Fazıl'la başladım.
Hemen arka tarafta e, Ordu Caddesi var. Bir de Fevzi Paşa Caddesi.
Necip Fazıl'ın iki şiirini birbirine ekleyerek
Dört büyük e, caddenin birleştiği alandayız. Ve arkamdaki gördüğünüz e, bakır işçiliği burada çok meşhurdur Erzincan'ın.
bir hürmetimizi, tazimimizi iletmiş olalım. Sizlerden de birer Fatiha isterim.
Ona ithafen çok güzel bir heykel kurmuşlar.
Şühedanın bizim Fatiha'mıza ihtiyacı yoktur belki ama bizim şühedaya okuyacağımız her bir Fatiha'ya ihtiyacımız vardır.
Ve bu konuyla ilgili e, sizlere de çevredeki biraz e, bilgilendirmek istiyorum.
Şu şiirleri dinlerken onlara Fatiha olalım.
Bu akşam Erzincan'dayız. Yarın sabah erkenden Sivas'a doğru yola çıkacağız.
Ve gözünüzün önüne gelsin. Hani aradan zaman geçtikçe insan unutuyor belki.
İşte ise Erzincan'dan sevgili dostlarımıza, Erzin, Erzincanlı arkadaşlarıma bir anımız olsun.
O gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi önündeki bir genç adamdan bahsettiler.
Onlar da memleket hasretiyle e, görsünler, duygulansınlar diye, e, hasretleri gidersinler diye bu görüntüleri paylaşıyorum.
O gelsin mesela gözünüzün önüne. Şiiri dinlerken de Fatiha'yı okurken de baba yiğit bir adam diyorlar.
E, şimdi size alayım ben Yılmaz Bey kameramı.
İri yarı polislere dönüp demiş ki içeri girmek istiyorsunuz, giremiyorsunuz.
Evet. Meydandan şöyle gidelim.
Beni kendinize siper edin demiş. Ben öyle bir iki kurşunla yıkılacak adam değilim.
Bu akşam burada on beş Temmuz'la ilgili Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi
Beni siper edin, girin ve şu namussuzları çıkarın demiş. O adam o gün şehit oldu. O gelsin gözünüze.
etkinlikler var.
Ankara'da sabaha karşı külliye civarında son yapılan bombardımanla beraber birkaç şehit verdik, hatırlayın.
Evet, atlı bir kardeşimizi görüyorsunuz. Meydanda milletin bayramında dolaşıyor.
Orada olan bir arkadaş anlatıyor. Diyor ki şehitlerimizin üstünü örttük bayrak yahu.
Havuzları ve seyir parkıyla şimdi Millet Bahçesi'ni göstereceğim size.
Bayrak o gün kiminin seccadesi oldu, kiminin kefeni oldu, kiminin virt örtüsü oldu, kiminin başörtüsü oldu.
Gördüğünüz gibi Er- Erzincan ışıl ışıl, canlı bir şehir, modern bir şehir.
Bayrak o gün bayrak oldu.
Özellikle caddeleri çok temiz, dikkatimi çekti.
Örttük diyor üzerine. İki üç şehit var. Yüzlerini kapattık bayraklarla.
Evet, Millet Bahçesi ve
Bir kadın diyor koşturdu geldi, bayrağı kaldırıyor ve bakıyor.
ay hilallerden bir yol yapmışlar.
Belli ki bir yakınını arıyor. Sonra da diyor dönüp kocasını arıyor.
Sevgi yolu gibi. Çok da güzel olmuş, ışıl ışıl.
Bir bayrağı kaldırdı.
Hemen arka tarafta da bakıyorum Millet Kıraathanesi yazıyor.
Baktı kocası. Yüzüne baktı. Eğildi. Kanlar içindeki yüzünde alnından öptü.
Onu da burada uygulamışlar.
Bayrağı örttü. Elinde bayrak koşmaya devam etti diyor kanların üstünde.
Böyle bir proje vardı. Evet, Erzincan Belediyesi'nin
İşte o şehit olan adam gelsin gözümüzün önüne.
şadırvan
O gün az uz fedakarlık yapılmadı.
havuz kurmuşlar, buraya koymuşlar.
Necip Fazıl erlerden bahsedecek şu şiirinde nice yiğit hanım kardeşler var.
Çok güzel ve Türk dünyası büyükleri ve imparatorlarımız Atilla, Akşuvar Akhun İmparatoru, Atilla Avrupa Hun İmparatorluğu, Panu Batuhan İmparatorluğu, Mete Büyükhan İmparatorluğu ve Ulu Önder Kemal Atatürk.
Er deyince erkeklik cinsiyet meselesi değildir. Şahsiyet meselesidir. O gün can veren o hanım kardeşler gelsin gözümüzün önüne. Onlara Fatiha'yla, onlara duayla bu şiiri yorumlayalım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, yanında da Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu. Evet, Erzincan ışıl ışıl, canlı bir şehir. Işıklandırması güzel, akşamları da ben e, beğendim. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Çok güzel estetik vermiş. E, bu direkler örnek alınabilir. Bir şu ışıkların, trafik ışıklarının güzelliğine bakar mısınız? Daha uzaktan bile, yandaki direklerinden bile ışıklandırma olduğu için gayet güzel bir şekilde estetik katmış şehirde. Evet. Sevgili Ercan, Erzincanlı dostlarım, güzel bir memleketiniz var. Yani buraya özel gelmek lazım ve hatta böyle burayı doya doya yaşamak için Erzincan'ın çünkü doğası ve doğa harikası birçok yeri var. Biz sadece şu anda şehir merkezinden böyle bir izlenim elde ettim. Ama gerçekten doğa turizmi, kültür turizmi, her şey var burada. Zaten turlar buralara mutlaka Doğu Anadolu turunda uğruyorlar. Evet. Şimdilik sevgili dostlar, Erzincan, kendinize iyi bakın. Yarın Sivas'ta olacağız. Sivaslı dostlarımla bir araya geleceğiz. Ee, görüşmek üzere. Hayırlı geceler diliyorum. Saygılar.